Yerelde demokrasinin anahtarı olarak bilinen muhtarlar Şanlıurfa'da AKP'nin seçim propagandasına sert tepki gösterdi.
Hiç biz kabul etmiyoruz. Bir oy da veremiyoruz vallahi vekil. Bak bak bak.
Şanlıurfa ve ilçelerinde görevli yaklaşık 100 muhtar STK'lar tarafından sorunlarının görüşüleceği gerekçesiyle Şanlıurfa Öğretmen Evi'nde yapılan toplantıya çağrıldı. Muhtarlara maaş, sigorta primi ve sekreter alımı gibi sorunlar konuşulacak denildi.
O zaman bize bizi çağırmayın. Hayır, bizim konuşumuz
Ancak toplantıda Sivil Toplum İzleme Platformu Başkanı Faruk Akbaş muhtarların sorunları yerine milletvekili profilini anlattı. AKP'nin aday listelerinden bahsetti.
7 Haziran seçimlerinde görmek istediğimiz milletvekili profiliyle ilgili
Konuşmalar muhtarların tepkisine neden oldu.
Bir de gelmişler belediye başkanı olmuşlar, bir de bakan olmuşlar, bir de olmuş.
Salonda sesler yükseldi.
Böyle olmaz.
Hepinizin adına ben
Yani ben AK Partiliyim de AK Parti'nin arkasında koşuyorum bilmem ne. Bundan sonra öyle bir şey yok, kalmadı. Kalmadı.
Şimdi Değerli arkadaşlar.
böyle yapmayın.
Muhtarlar AKP propagandası yapıldığı gerekçesiyle salonu bir bir terk etti.
Bize dediler ki biz muhtar arkadaşlar olarak kırsal kesimden şey olan arkadaşlar olarak da toplanalım, hakkımızı şey yapalım. Biz buraya geldik, başka bir şeylerden, liselerden, şuradan buradan konuşuluyor.
Tartışma salon dışında da devam etti.
Bir yıl olmuş, iki yıl ikiye başkan olmuş. Belediye başkanı ne yapmış bize? Belediye başkanı Fevzi Demirkol.